Ortopedik Engelliler Derneği üyeleri, Ayvalık Belediyesi Paşa Limanı Sosyal Tesislerinde Ayvalık Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nce düzenlenen organizasyonda engelsiz plaj, engelsiz tesis ayrıcalığıyla gönüllerince eğlendi. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'in organizasyon için engelli vatandaşlara söz verdiği bu özel gün, tam da hayallerindeki gibi gerçekleşti. kırk engelli vatandaşımızın ağırlandığı bu özel günde, tesisin restoran kısmında birbirinden nefis yemekler yendi. Kafeteryada içecekler yudumlandı, kumsalda denizin ve güneşin tadı doyasıya çıkarıldı. Ayvalık Belediyesi Başkan Yardımcı Ersan Bahar'ın ve Sosyal Yardım İşleri Müdürü Bülent Ertuğrul'un da eşlik ettiği program neşe içinde geçti. Program sonunda Başkan Yardımcısı Bahar, organizasyona katılan engelli vatandaşlarımıza ve emeği geçenlere bir kozmetik mağazasından hediye çeki takdim etti.